Aşağı Demirtaş Mahallesi'nde yol kenarındaki boş arsada yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kısa sürede kontrol altına alınan yangın yerleşim yerlerine sıçramadan söndürüldü.
Merkeze bağlı Aşağı Demirtaş Mahallesi'nde akşam saatlerinde bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Yol kenarındaki boş arsada başlayan yangın kısa sürede büyüdü. Vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangının kontrol altına alarak yerleşim yerlerine sıçramadan söndürdü. Başka bir yangında Yazıkonak beldesi Konak Mahallesi'nde meydana geldi.
Allah sabır versin ya.
Edinilen bilgiye göre henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı bir ahırda yangın çıktı.
Kayıttayım. Kayıttayım şu an.
Dumanları gören ahır sahibi ve komşuları içeride bulunan 18 büyükbaş hayvanı çıkararak telef olmaktan kurtardı.
Bak kayıt altına aldım.
İtfaiye ekipleri, iş makineleri ve vatandaşların yardımıyla yangına müdahale edildi. Yarım saat süren müdahalenin ardından yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında 30 ton samanın yandığı bildirildi.